Mahkeme salonunda seksenlerindeki yaşlı çiftin durumu içler acısıydı. Adam inatçı bakışlarla suskun, ninenin ağlamaktan iyice çukurlaşmış gözleri ve keskin çizgileriyle bıkkın bakışları süzüyordu etrafını ve hakimin tokmak sesiyle sustu uğultu ve tok sesiyle sözü yaşlı kadına verdi hakim. Anlat teyze, neden boşanmak istiyorsun? Yaşlı kadın derin bir nefes çektikten sonra başörtüsüyle ağzını aralayıp kısılmış sesiyle konuşmaya başladı. E, bu herif yetti gari, yıl, elli yıldır bezdirdi hayattan. Sonra uzunca bir sessizlik hakim oldu mahkeme salonunda. Sessizlik bu tür haberleri her gün manşet yapan gazetecilerden birinin flaşıyla bozuldu. Kim bilir nasıl bir manşet atacaktı yaşanmış elli yılın ardından. Çok sayıda gazeteci izliyordu davayı. Kadın neler diyecekti? Herkes onu dinliyordu. Yaşlı kadın gözleri doldu ve devam etti. Bizim bir sedef çiçeği vardı çok sevdiğim. O bilmez, elli yıl önceydi. O çiçeği bana verdiği çiçeklerin arasından kopardım. Bir yaprağı tohumlamıştım. Öyle büyüttüm. Yavrumuz olmadı. Onları yavrum bildim. E bir süre sonra çiçek kurumaya başladı. O zaman adak adadım. Her gece güneş açmadan önce bir tas suyla sulayacağım onu diye. E iyi gelirmiş dedilerdi. E elli yıl oldu bu herif bir gece kalkıp bir kere de bu çiçeği ben sulayayım demedi ta ki geçen geceye kadar. O gece takatim kesilmiş, uyuyakalmıştım. Ben böyle bir adamla elli yıl geçirdim. Hayatımı, umudumu, her şeyimi verdim. Ondan hiçbir şey göremedim. Bir kerecik olsun benim bildiğim görevlerden birisini yapmasını bekledim. Onsuz daha iyiyim, yemin ederim. Hakim yaşlı adama dönerek, "Diyeceğin bir şey var mı baba?" dedi. Yaşlı adam bastonla zor yürüdüğü kürsüye o ana kadar suçlanmış olmanın utanç, utangaçlığını hissettiren yüz ifadesiyle hakime yöneldi. Askerliğimi Reis-i Cumhur Köşkü'nde bahçıvan olarak yaptım. O bahçenin görkemli görünümüyle büyümesi için emeklerimi verdim. Fadime'mi de orada tanıdım. Sedefleri de. Ona en güzel çiçeklerden buketler verdim. O çiçeklerle doludur bahçesi. Kokusuna taptığım perişan eder yüreğimi.
İlk evlendiğimiz günlerin birinde boyun ağrısından onu hekime götürdüm. E, hekim çok uzun süre uyanmadan yatarsa boynundaki kireç sertleşir, kötüleşir dedi. Her gece uykusunu bölüp uyansın, gezinsin dedi. Hekimi pek dinlemedi. Bizim hatun lafım geçmedi. O günlerde tesadüf bu çiçek kurudu. Ben onu her gece sularsan geçer dedim. Adak dilettim. Her gece onu uyandırdım ve onu seyrettim. O sevdiğim kadının yavrusu bildiği çiçekleri sularken seyrettim. Her gece o çiçek ben oldum sanki. Ona bu yüzden tapabilirdim, dedi adam o yaştaki bir adamdan beklenmeyecek ifadelerle. Her gece o yattıktan sonra uyandım, saksıdaki suyu boşalttım. Sedef gece sulanmayı sevmez hakim bey. Geçen gece de yaşlılık, ben de uyanamadım, uyandıramadım. E, çiçek susuz kalırdı ama kadınımın boynu yine azabilirdi. Suçlandım, sesimi çıkartamadım. O an mahkeme salonunda her şey sustu. Artık rüzgar savurmuyordu yaprağı. Söyle dostum, nereye istersen oraya götüreyim seni, dedi rüzgar yaprağa. Yaprak düşündü, taşındı. Aklına hiçbir şey gelmedi. Tekrar sordu rüzgar. E, hadi söyle, seni istediğin yere taşıyayım. Tekrar düşündü yaprak, aklına yine bir şey gelmedi. Hmm, bilmiyorum Rüzgar kardeş, aklıma hiçbir şey gelmiyor, sen söyle dedi. Rüzgar, gideceğin yeri bilmedikten sonra rüzgar dostun olsa da neye yarar? Savrulur gidersin dedi ve bildiği gibi esti tekrar. Yaprak yine savruldu. Bu sefer savrulan üstelik de dostuydu. Jerry çevresindekilerin çok sevdiği insanlardan biriydi. Keyfi her zaman yerindeydi, her zaman söyleyecek olumlu bir şeyler bulurdu. Hatta bazen etrafındakilerini çıldırtırdı bile. Bu adam bu halde bile nasıl iyimser olabiliyor? Birisi nasıl olduğunu sorsa bomba gibiyim diye yanıt verirdi hep. Bomba gibiyim. Jerry bir doğal motivasyoncuydu. Yanında çalışanlardan biri o gün kötü bir e, şekilde göründüyse de Jerry yanına koşar, durumu nasıl olumlu hale getirebileceğini, duruma nasıl olumlu bakabileceğini anlatırdı.
Bu tarzı fena halde düşündürüyordu beni. Bir gün Jerry'e gittim. Anlayamıyorum dedim. Nasıl olur da her zaman her koşulda bu kadar olumlu bir insan olabiliyorsun? Nasıl başarıyorsun bunu? Her sabah kalktığımda kendi kendime, Jerry bugün iki seçimin var. Havan ya iyi olacak ya kötü derim. Havamın iyi olmasını seçerim. Kötü bir şey olduğunda gene iki seçimim var. Kurban olmak ya da ders almak. Ben başıma gelen kötü şeylerden ders almayı seçerim. Birisi bana bir şeyden şikayete geldiğinde gene iki seçimim var. Şikayetini kabul etmek ya da ona hayatın olumlu yönleri, yönlerini göstermek. Ben hayatın olumlu yanlarını seçerim. Yok yahu diye karşı çıktım. Bu kadar kolay yani. E, evet kolay dedi Jerry. Hayat seçimlerden ibarettir. Her durumda bir seçim vardır. Sen her durumda nasıl davranacağını seçersen, sen insanların senin tavrından nasıl etkileneceklerini seçersin. Sen havanın, tavrının iyi ya da kötü olmasını seçersin. Yani sen hayatını nasıl yaşayacağını seçersin. Jerry'nin sözleri beni oldukça etkiledi. Onu uzun yıllar görmedim. Ama hayatımdaki talihsiz olaylara dövünmek yerine seçim yapmayı tercih ettiğimde hep onu hatırladım. Yıllar sonra Jerry'nin başına çok tatsız bir şey geldi. Soygun için gelen hırsızlar paniğe kapılıp Jerry'yi delik deşik etmişler. Ameliyatı on sekiz saat sürmüş. Haftalarca yoğun bakımda kalmış. Taburcu edildiğinde kurşunların bazıları hala vücudundaymış. Ben onu olaydan altı ay sonra gördüm. Nasılsın diye sorduğumda bomba gibiyim, bomba gibi. Olay sırasında neler hissettin Jerry dedim. Yerde yatarken iki seçimim var diye düşündüm. Ya yaşamayı seçecektim ya da ölümü. Ben yaşamayı seçtim. E korkmadın mı, şuurunu kaybetmedin mi? Ambulansla gelen sağlık görevlileri harika insanlardı. Bana hep iyileşeceksin merak etme dediler. Ama acil servisin koridorlarında sedyemi hızla sürüklerken doktorların ve hemşirelerin yüzündeki ifadeyi görünce ilk defa orada korktum. Bu gözler bana adam ölmüş diyordu. Bir şeyler yapmazsam biraz sonra ölü bir adam olacaktım gerçekten. E peki ne yaptın diye merakla sordum. Kocaman bir hemşire yanıma yaklaştı ve bağırarak herhangi bir şeye alerjim olup olmadığını sordu. Evet diye cevap verdim. Var. Doktorlar ve hemşireler merakla sustular. Derin bir nefes alarak kendimi toparladım ve bağırdım. Benim kurşunlara alerjim var.
Doktorlar ve hemşireler gülmeye başladılar. Tekrar bağırdım. Ben yaşamayı seçtim. Beni bir canlı gibi ameliyat edin. Otopsi yapar gibi değil. Jerry sadece doktorların büyük ustalıkları sayesinde değil, kendi olumlu tavrının büyük katkısı ile de yaşadı. Yaşaması bana ya yeni ders oldu. Her gün hayatımızı dolu dolu yaşamayı seçme şansımız ve hakkımız olduğunu ondan öğrendim. Her şeyin kendi seçimimize bağlı olduğunu. Dostça kalın.